Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Hoş geldin Eylül.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ikimiz de katil olamadık. Bu arada oynuyoruz. Eylül neredesin sen şu an?
Ben beyazım, arkandayım. Melodiyim bu arada ben. Yazda Kral Crow. Ben Melody. Beyazım. Üstünde yavrum var.
<laughs> Eylül neredesin? Benim burada bir görevim var. Benimle birlikte gelebilir misin?
Neredesin?
Burada.
He, bende de var o.
Burada bu görev değil. Aa, beni katil öldürdü.
Aa!
Katil öldürdü.
Kat. Yazmayacağım ben bir şey de.
Arkadaşlar hemen diğer bölüme geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an ben
Ben yumurta olacağım.
Eylül karşınızda yumurta. Hoş geldin.
Ama turuncu olmuş.
Bakın kafanda yumurta var.
Ama turuncu olmuş. Ben böyleyim. <laughs> Ben böyleyim.
Harikasın.
Sinsi ajan.
Daha doğrusu
Biri daha geldi.
starting bir kişi çıktı. Starting in üç, iki, bir, sıfır.
Sıfır. Girdik.
Bakma. Ne olacağız? Ne olacağız? Ne olacağız?
Ne oldu?
Maalesef.
Hayır. Hayır.
Melody. Görev bakmam lazım. Burada Medbay'da biraz da görevim var herhalde.
Ben de bak. Benim şeyde görevim var. Tam karşımda bir görevim var.
Aynen.
Ben elektrik görevini yapıyorum.
Gel. Sen neredesin? Bekliyorum. Hadi.
Yapamam ya. Ya uzasana.
O ne demek?
Ya baştan başladım.
Gideyim mi?
Hayır, uza deme, o demek değil. Şöyle uzatmaya çalışıyorum ya, ona <laughs> demek istedim.
Aa, adam öldürdü orada. Az önce adam öldürdü orada. Kim öldürdü ama göremedim.
Valla mı?
Arkadaşlar şu an kim olduğunu bir gram bilmiyorum ama herhalde adam öldürdüğünü gördüm.
Ne yazmışlar? Starting sister. Siz kardeş mi? Kız kardeş diyor. Bir şeyler diyorlar.
Bilmiyorum. Oyun başlarken söylediler.
Cool diyorlar.
Eylül şapkam nasıl? Sporcu şapkası.
İyi.
Kim?
Ben pro
Sorry yazmış birisi. Özür dilemiş.
Start sorry aynen. Alper mi o? Appel'miş.
Bence ben skip verdim. Yani geç dedim. Skip. Herkes de geç demiştir ya. Herkes geç demiştir.
Aynen.
Yo, herkes birbirine oy vermiş. Niye ben? Niye? Niye sen değil? Ne? Niye sen değil?
Ben mi gittim? Dur, kim gitti? Kimse gitmedi. <laughs>
Hayır. İki imposter var hala. Sen imposter mısın?
Ne yok.
Eylül birlikte gezelim bak. Öldürürlerse var ya öldüremezler.
Pembeden şüpheleniyorum.
Gelsene birlikte. Gel birlikte gezelim.
Geliyorum.
Şu kafeteryada görevim var, beni bekle.
Benim de burada var.
Hangi nereye?
Ya ben bunu yapamıyorum.
B üç.
B üç.
Ben de onu yapacağım.
Eylül içecek aldım.
Bana da ver. Ben bu görevi yapamıyorum. Gel benimle, benim görevim var. Geliyor musun?
Takipteyim. Benim adminde görevim var.
Benim burada. Ya gene mi bu? Ben bunu uzatamıyorum.
Zor oluyor.
Cırcır böceği sesi gibi.
Gel. Gel admine.
<laughs> Burada bir sürü katil olabilir.
Admine gel. Admine gel. Yardım et bana. Arkadaşlar niye birlikte Arkadaşlar niye birlikte geziyorsunuz?
Appel peşimizde ya.
Ay çıktım yanlışlıkla. Niye birlikte geziyorsun diyeceksiniz. Katil olursa bizi iki kişi öldüremezler. Adminde. Oo herkes adminde, gel Eylül gidelim.
Gel gidelim. Appel beni takip etme.
Eylül şuraya gidelim gel.
Ya bunlar bizi takip ediyor.
Tamam gel. Boş ver.
Bak bak.
Bak geliyor mu? Gelsin.
Git lan.
Gel. Bak geliyorum. Geliyorum bak.
Bak.
Geliyorum. Öldüremezsin. Gel kız. Kız görev yapacağım. Gelsene.
Geliyorum be.
E, buradan üçgen.
<laughs> Onun köşesi.
Ya yapamıyorum.
Bilak sen de git be. Gidin ha. Ya bak Appel şey yapacağım ha.
Eylül gel, benim e, bir şeyim var. Görevim var. Run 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 run.
Aa benim burada var. Ha ben bunu yapamıyordum, boş ver.
<laughs> Bak görevi yap.
E benim de burada görevim var.
Ya bu gel. Gel ilk önce. Aa benim de buraya görevim geldi maalesef. Ay hepsi düz.
Benim...
Hii.
Aa. Appel ka Appel katilmiş peşin.
Arkadaşlar hemen. O yüzden takip ediyor. Tahminliydi.
Yani ya bir de
Arkadaşlar hemen diğer oyuna geçelim. Evet arkadaşlar yine başladık.
ben kafamda peynir.
Eylül.
Kafamda peynir, peynir.
E arkadaşlar Eylül.
Yağlı yağlı, soslu.
<laughs> Ben siyahım. Neden siyah oldum hiçbir fikrim yok.
Ben senin rengini aldım. <laughs>
Ay, nereye gidiyorsun kız? Gel buraya.
Kafasındaki biraz.
Eylül bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu maçtan sonra diğer arenaya girelim olur mu? Tabii Eylül sen istersen.
Benim görevim var. Bu ne?
Eylül on iki sıfır on.
Kartımı çıkar. yedi yüz elli yedi kırk iki. yedi yüz elli yedi kırk iki kırk yedi.
Hadi. Ben kaç.
Dur ben.
Ben kaçar.
Tamam. Ok tamam. Hadi geldim.
Ay, yine Apple Apple'den yine şüpheleniyorum.
Şurada da bir görevim var.
Aa, oksijen gitti, oksijen.
Oksijen.
Oksijen yok. İşte e, gitti. Oks oksijen. Heh, konuşabildim.
Ne yazacağız?
Kıyattaki şeyi.
elli yedi yüz yirmi altı. Tamam.
elli.
Ok diyor. E ben yaptım.
Benim yanlışlıkla hepsi gitti. Aa diğer oksijen. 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 Arkadaşlar özür dilerim Gidin kaybedeceğiz. Buraya aç. Eh, aynen.
E ben de kayboldum.
Eylül. Aa burada buhar odası. Beni öldürdü.
Ama oyun bitti.
Arkadaşlar hemen diğer oyuna geçelim. Appel yine katilmiş.
Kafamdaki.
Arkadaşlar bu sefer beş kişi başladık. Nedenini bilmiyorum.
Kafamdaki biraz.
Arkadaşlar arkadaşlar. E, imposter yine olamadık. Bu arada bu arada girdik. Bu arada nasıl Eylül?
Kafamdaki biraz. Kafamdaki biraz.
Bu kirazı bana ver. Bana ver.
Veremem, o benim yavrum.
Canım kiraz. <laughs> Eylül niye kiraz dedi?
<laughs> Yavrum değil de.
Canım kiraz çekti şimdi.
<laughs> Aa, buluştuk.
Arkadaşlar bu arada ay çok hızlıyım.
Kar yağıyor.
Ay geçemedim.
Kar yağıyor.
Kiraz arkadaşlar kiraz en sevdiğim meyvelerden biri.
Oley be. Ya yüz saniye bekletecek bizi şimdi ya.
<laughs> Kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört, beş. beş kişiymişiz.
Skip diyeceğim hemen.
Atlama.
Hı hı.
Niye? Belki birisi katil.
Bana ne?
Bu arada otuz saniye bekletiyor. yüz saniye değil.
Aa!
Kandırdın bizi, kandırdın.
Ya!
Aynen adam yanlışlıkla göndermiş. Bu belli. Geç diyoruz.
Ben gene de gönderdim, geç dedim.
Geç. Adam yanlışlıkla göndermiş.
Havagi. Havagi kafamda kiraz havagi. Bu arada katil olamıyoruz.
Herkes geç dedi. Aç bana Sprite Dog oy vermiş.
Kim gitti?
Hiç kimse. Bu arada buradan biri gidince lavdan aşağı düşüyor.
Bilmiyorum. Evet. Lan o ya. Aa, burada da adam.
Evet. Evet farklı yerlerde.
Aa, televizyon var içeride.
Ya buradaki televizyon bak bir kat.
Oo, bir de burada görevim de varmış.
Eylül kür kol. Aa! Baksana böyle. Niye ben böyleyim yani dur. Çıkamıyor muyuz?
Neredesin?
<laughs> Düzelmek istiyorum ben.
Neredesin?
Ya niye tersim? Arkadaşlar biri e, neden versin? Ne dedi? Aa, lavdayım.
Neredesin?
Lavdan aşağı atlayacağım.
Neredesin ben? Aa, burası burada donmuş. Ya arkadaş, arkadaşım burada donmuş.
Lavdan aşağı atlıyorum. Lavdan aşağı atlıyorum.
Dur beni bekle, neredesin?
Eylül sen neredesin? Burada katil var diye şüpheleniyorum. Dur geliyorum o tarafa. He gördüm seni.
Neredesin?
Buradayım.
Buradan mı?
Evet elektrik. Bak ben ele oradayım evet.
Hı.
Elektrik görevi yapıyorum.
<laughs> Görev yok.
Koşuyorum, koşuyorum, tablete gönderiyorum. Hadi ben diğer bölgeye geçiyorum. Ay, dur. Çok hızlı karakter. Bütün görevleri tamamlarsak biz kazanıyoruz.
Benim de burada görevim var. Bunu da benim aynı görevden bir.
Be.
Bu ne?
Hiçbir fikrim yok. Aa bir daha tıkla. Ne yazıyor? In beş Report return. Bir yer seçeceğim. Dur yazıyı okuyalım.
Ne bu?
Report.
Çık ya. Anlamadım.
Arkadaşlar bir şey anlamadık.
Ay bir katil olabilir. Herkes katil olabilir.
Ben en çok e, yeşilliden şüpheleniyorum.
Aa bu doğru. İlk başta doğduğumuz yer. Aa, ama bilgisayarım.
Bilgisayar başlarken yani.
Aa bak. Ne buldum?
Ne buldun? Ben lav vardı lan orada.
Buraya giremiyorum ama. Kar kar kar. Aa burada görevim var. Neymiş lan?
Aa baksana. Eylül baksana kırdım. Bak kırdım. Bak kırdım. O görev çok sıkıntılı Eylül. Bak direkt baştan başlatıyor. En sona gelsem bile. Direkt dur yanına geliyor John'em. John'em yanıma geliyor. Bu çok kötü bir görev. Onu yap yoksa G G.
Ya ben yapmayacağım.
Bak yap görevleri. Yapmayacağım diye bir şey yok.
Ben görev bakacağım başka bir görev. Şurada bir görev.
Ama görevleri tamamlayamazsan kazanamayız.
Şurada bir görevim var.
Senin görevlerin kaldı sadece. Ne olur tamamla şunları.
Şurada bir tane daha var.
Hadi görevlerini hızlıca tamamla. Hiçbir görev tamamlamadın. Eylül katil yanımda öyle hissediyorum. Bu arada niye oyun bitmiyor? Oyun bitsin bak, görevleri tamamlarsak oyun biter.
Aa burada benim görevim var.
Neredesin?
Aa, kapıyı açtım ama.
Neredesin?
Bilmiyorum. Görevim var.
Ya abi burada bu niye duruyor? Katil misin sen? Ben, ben maviden şüpheliyim.
Aa, burada da bir görevim var.
Ben ortaya tıklayıp maviye oy vereceğim.
Hayır. yüz saniye bekleyeceğiz şimdi.
Mavi oy verelim mi? Maviden çok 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 şüpheleniyorum.
Türkiye'de.
Verelim mi oy?
Ver
Maviye verelim.
Aman var verdim.
Bence de mavi. Mavi.
Verdim.
Aa green demiş. Bence mavi.
Mavi gitti. Ama bakalım.
Mavi değilse biz G G. Mavi. Bak el sallıyor bize.
Not imposter.
The Imposter. Evet. Eylül bir daha tıkla, bir daha tıkla, bir daha tıkla. Burada bekle. Bak o yeşil katil koş. Kaç, kaç. Bir daha tıklayacağız. Kaç. Geliyor, geliyor. Kaç. Katil o. Katil. Sen katilsin. Sen katilsin. Katil o. dört saniye. iki, bir.
iki bir ben basacağım. Bastım.
Yeşile oy ver. Yeşile. Arkadaşlar kazanmak için her şeyi yapacağız. on saniye sonra katil gidiyor. Bu da son maçımız olsun yani değil mi?
Git daha.
Bu son maçımız olsun.
Aynen.
Evet katile oy vereceğiz direkt. Sprite Dog. Oyundan çıktı.
Ama kazandık.
Çak dostum.
<laughs>
Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Sonra görüşürüz ve bay bay. Bu arada Türkiye katil değilmiş.
Bilmiyorum.
Sonra görüşürüz ve bay bay.